Hayır dedi, bir yerde bir kırık varken ikinci kırık olmasın, karışmayın.
Tamam, gölgelik yapsınlar ha. Başı yanar.
Düşme olayı Altınşehir Mahallesi 3003 sokak içerisinde bulunan 5 katlı bir binanın 4. katında oturan bedensel engelli Evren Akan, balkonda oturduğu esnada dengesini kaybederek büyük bir gürültüyle beton zemine düştü. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan Evren Akan, Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan Akan'ın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Meydana gelen olay sonrası olay yerine gelen polis ekipleri de incelemelerde bulundu.